Of ya, aynada kendime bakıyorum da çok güzelmişim ya. Bakmaya doyamıyorum. Ya çıldıracağım ben, ne kadar tatlıyım böyle ya. Çok seviyorum kendimi. Of ya, çok sıkıldım. Aa, ben de çok sıkıldım. Yoksa sen de mi Sıkılanlar grubunun üyesisin? Evet, ben de Sıkılanlar grubunun üyesiyim. Aa, o zaman biz niye hiç tanışmadık? Bilmiyorum ki. Ya sıkıntıdan patlayacağım. Ben de. Ne yapalım? Bence insanlara şaka yapalım. Çok gideriz. Aynı zamanda eğlenmiş oluruz. Tamam da kime şaka yapacağız ki? Tabii ki babama şaka yapacağız. İyi de senin baban işte değil mi? Evet ama bir yere saklanacağız. O geldiğinde de şakamızı yapacağız. O fikir harika. 5 saat sonra. Aslında saklandık ama senin kulakların gözüküyor. He, o sıkıntı ama onun bir çözümü yok. Neyse neyse, hadi konuşmayalım, baban geliyor. Ya bu işte ne çok zormuş arkadaşım. Dert üstüne dert, dert üstüne dert. Ya neyse, umarım evde yemek vardır. Kızlar, sizleri görmedim mi sanıyorsunuz? Eve gelirken sizleri gördüm. Saklambaç oynuyorsunuzdur diye düşünmüştüm. Ya of baba ya, şaka işe yaramadı. Seni korkutmaya çalışıyorduk. Aa, inanamıyorum, çok korktum. Oo! Benim canım babam ya, seni çok seviyorum. Ben de senin çocuğum. Ne yapalım artık, başka birine şaka yapacağız. Babam yemedi. Neyse hadi siz oyununuzu oynayın. Ben de eve gideyim. Of, karnım da çok acıktı ya. Tamam o zaman bir sonraki şaka kime? Tabii ki de benim kankam olan Yüzgeç'e. Aa, o da benim kankam. Neyse hadi şakaya başlayalım. Ne yapacağız ki? Yüzgeç çok korkak biri olduğu için babana yaptığımız gibi onu da korkutacağız. Yes, bu sefer çok iyi olacak. Ne? Kankam Yüzgec'e şaka mı? Onun hastalığı var. Bu yüzden onu acilen aramam lazım ve ona şaka yapacaklarını söylemem lazım. Maalesef. Hadi saklanalım. Yarım saat sonra. Ya bugün çok mutluyum. Acaba arkadaşlarım nerede? Ama Kırmızı İş bana söylemişti sizin bana böyle bir şaka yapacağınızı. Ne? Gerçekten söyledi mi? Nereden duydu ki? Siz gerçekten bana şaka mı yapacaktınız? Ben de şaka yapıyor zannetmiştim.
Evet, gerçekten şaka yapacaktık. Ama benim hastalığım var. Ben çok korkak biriyim. Ya arkadaşım, özür dileriz. Affet bizi. Lütfen. Peki peki tamam. Neyse ben evime gidiyorum. Oh, sanırım arkadaşımız yüzgeci üzdük. O zaman ne yapalım biliyor musun? Ne yapalım? Yoksa gene şaka mı? Hayır, artık şakalarımız bitti. Ona bir sürpriz yapalım. Olur. Yarın sabah olunca. <laughs> Of ya, keşke hastalığım olmasaydı. Diğer insanların hastalığı yok. Ve bana sürekli şaka yapıyorlar. <laughs> Çok üzgünüm. Sürpriz. Anne sürprizi. Senin üzülmeni istemediğimiz için sana hediye aldık. Hediyeyi getirsene kurdele. Peki. Bak sana çok değerli bir kupa aldım. Aa, çok teşekkürler. Ben de sana hep kendime sürekli baktığım aynayı hediye ediyorum. Ya çok teşekkürler. Siz olmasanız ben ne yapardım? Gerçekten acımı unutturdunuz. Çok teşekkür ederim. Ya teşekkürler. Teşekkürler. Asıl biz senden özür dileriz. Gerçekten yaptığımız bir hataydı. Senin hastalığın olduğunu bildiğimiz halde sana şaka yapmak istedik. Evet. Of, gerçekten bu çok üzücü. Neyse o zaman görüşürüz. Ben hediyelerimi alıp evime gideyim. Görüşürüz. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki de iyilik yapmaya devam ediyoruz. Kime iyilik yapsak? Kime iyilik yapsak? Bence Zeynep'e iyilik yapalım. O bize çok iyilik yaptı. Aynen. Tamam o zaman onu bekleyelim haydi. 2,5 saat sonra. Of, bugün de canım çok sıkkın. Zaten haftaya doğum günüm var. Ah. Sürpriz. Aa, o da ne? Sana bir çanta aldık. Bak ne kadar da güzel, öyle değil mi? Bu. Oh! En sevdiğim ünlünün lisanslı çantası. İnanamıyorum. Çok teşekkürler. Bugün en güzel günüm. Teşekkür ederim arkadaşlarım. Siz olmasanız ben ne yapardım? Görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum.
O zaman hemen eve gideyim. Ve bu çantanın içine dolu şey koyayım. İşte şimdi son birine iyilik yapalım. Kime yapalım? Tabii ki kaplumbağaya. 4 saat sonra. Ay bu hediye biraz büyük sanki. Aynen aynen ama sessiz ol, orada. Gelir birazdan. Baksana yatak aldık. Yatak mı? Yatak, yatak, yatak. Çabuk o yatağı verin bana. Çabuk. Aa, çok teşekkürler. Sanırım birini daha mutlu ettik. Aynen. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Siz de elinizden geldiğince insanlara iyilik yapın. Neyse arkadaşlar bu video birazcık kötü oldu. Ama ileride daha güzel videolarla karşınızda olacağım. Görüşürüz. Bay bay. Tatlı kalın.